Ejderha Kayası'nda ise tezahüratlar yoktu. Kalede doğumunun 3. gününde olan Rhaenyra Targaryen'in çığlıkları yankılanıyordu. Normalde doğuma bir ay daha vardı. Ama kral topraklarından gelen haberleri duyan prenses öfkelendi. Bu siniri de erken doğuma girmesine sebep oldu. Prenses doğum süresi boyunca üvey kardeşleri ve annelerine küfretti ve onlara lanetler okudu. Öldürmeden önce onlara yapacağı eziyetleri anlattı. İçindeki bebek bile bu öfkeden payını aldı. Soytarı mantar Üstad Gerardis'in ve ebenin prensesi canavar canavar çık çık diye bağırırken zor zapt ettiğini anlatıyor. Bebek en sonunda doğdu ama ölüydü. Vücudu kusurluydu ve bükülmüştü. Kalbi olması gereken yerde bir boşluk vardı ve pullu bir kuyruğa sahipti. En azından mantar onu böyle tarif ediyor. Ertesi gün ağrıları için haşhaş sütü alan Prenses Rhaenyra, ölü bebeğinin isminin Visenya olduğunu açıkladı. Daha sonra da prenses, o benim tek kızımdı ve onu öldürdüler. Tacımı çaldılar ve kızımı öldürdüler. Hesap verecekler dedi. Dans başladı ve prenses kendi konseyini çağırdı. Eşi Prens Daemon ve güvendiği danışmanı Üstad Gerardis'in arasına oturdu. Yetişkin olmasalar da 3 oğlu da onlara katıldı. Jacaerys 14, Lucerys 13 ve Joffrey 11 yaşındaydı. Kral muhafızlarından Sir Erryk Cargyll ve Sir Loren Marbrand de mevcuttu. Ejderha Kayası'nın garnizonu 30 şövalye, 100 okçu ve 300 askerden oluşuyordu. Bu sayıda bir güç kale için yeterliydi ama savaş için çok azdı. Siyah konseyde Ejderha Kayası'nın bir düzine sancaktarı da vardı. Celtigar, Staunton, Massey, Barrowman ve Darklyn haneleri bunlardan bazılarıydı. Ama prensesin en büyük gücü Corlys Velaryon'du. Deniz yılanı yaşlanmıştı ama kendi sözleriyle hala hayata tutunuyordu. Lord Corlys ile birlikte 55 yaşındaki eşi Prenses Rhaenys de gelmişti. Siyah konseyde oturanlar Kral 2. Aegon'un onları hain ilan edeceğinin farkındaydı. Hepsi yeni krallarına bağlılık yemini etmek için kral topraklarına çağrılmıştı. Rhaenyra'nın sancaktarları ordularını birleştirse bile tek başına Hightower hanesinin toplayabileceği sayıya yetişemezlerdi. Yeşillerin başka avantajları da vardı. Eskişehir, Kral Toprakları ve Lannisport diyardaki en büyük ve en zengin şehirlerdi ve üçü de Yeşillerin kontrolü altındaydı. Meşruiyetin görünür sembollerinin hepsi de Aegon'daydı. Kızıl Kale'de yaşıyordu ve demir tahtta oturuyordu. Fatih'in tacına ve kılıcına sahipti. On binlerce insanın karşısında inancın bir septon tarafından meshedilmişti. Yüce Üstad Orwell yanına oturmuştu ve kral muhafızlarının Lord Kumandanı kafasına tacını yerleştirmişti. Ve o bir erkekti. Bu da çoğu insanın gözünde onu haklı kral, üvey kız kardeşini de gaspçı yapıyordu. Rhaenyra'nın avantajları ise oldukça azdı. Bazı yaşlı lordlar Ejderha Kayası'nın prensesi ilan edildiği zaman ettikleri yeminleri hatırlayıp ona katılabilirdi. Üvey kardeşi kraliyet hazinesine sahip olsa da Velaryon hanesinin zenginlikleri prensesin kullanımına açıktı. Ayrıca deniz yılanının donanması onlara denizde üstünlük sağlıyordu. Eşi Prens Daemon da basamak taşlarında geçirdiği yıllardan dolayı savaş konusunda düşmanlarının toplamından daha tecrübeliydi. Son olarak da Rhaenyra'nın ejderhaları vardı. Üstad Gerardis Aegon'un da ejderhaları var dedi. Yaşayan ejderha binicilerinin arasında en tecrübeli ve en yaşlısı Prenses Rhaenys, bizde daha fazla var ve Vhagar dışında bizimkiler daha güçlü ve daha büyük. Ejderhalar en iyi ejderha kayasında yetişir dedi. Daha sonra da konsey için ejderhaları saydı. Kral Aegon muhteşem ama genç Sunfire'a sahipti. Tek göz Aemond Vhagar'a biniyordu. Kraliçe Viserys'in ejderhasının oluşturduğu tehdit hafife alınamazdı. Kraliçe Helaena'nın ejderhası ise bir zamanlar yaşlı kralın kız kardeşi Rhaena'nın bindiği Dreamfire'dı. Prens Daeron'un ejderhası Tesserion'du. Prenses Rhaenys toplamda savaşabilecek 4 ejderhaları var dedi. Gaspçının bebeği Maelor'un bir ejderha yumurtası vardı. İkizlerinin de ejderhaları vardı ama onlar yavru sayılırdı. Onlara karşı Prens Daemon'un Caraxes'i ve Prenses Rhaenyra'nın Syrax'i vardı. İkisi de devasa ve görkemli yaratıklardı. Özellikle korkutucu olan Caraxes basamak taşlarından sonra kan ve ateşe yabancı değildi. Rhaenyra'nın Laenor Velaryon'dan oğullarının hepsi ejderha binicisiydi. Vermax, Arrax ve Tyraxes gelişiyor ve her geçen yıl daha da büyüyorlardı. Rhaenyra'nın Prens Daemon'dan ilk oğlu Genç Aegon'un Stormcloud isimli küçük bir ejderhası vardı ama ona hiç binmemişti. Küçük kardeşi Viserys'in de bir ejderha yumurtası vardı. Prenses Rhaenys'in dişi ejderhası Kızıl Kraliçe Meleys zamanla tembelleşmişti ama uyandırıldığında çok tehlikeli bir yaratıktı. Prens Daemon'un Laena Velaryon'dan ikizlerinin de ejderha binicisi olma ihtimali vardı. Baelor'un soluk yeşil ejderhası Moondancer yakın zamanda kızı sırtına alabilecek büyüklüğe ulaşacaktı. Rhaenyra'nın ejderhası yumurtadan çıktıktan saatler sonra ölmüştü. Ama Syrax yakın bir zamanda yumurtlamıştı. Yumurtalardan bir tanesi de Rhaena'ya verilmişti. Ek olarak Ejderha Kayası'nın dumanlı mağaralarında yaşayan 6 tane binicisiz ejderha vardı. Bunlardan ilki iyi Kraliçe Alysanne'in eski ejderhası Silverwing'ti. Sir Laenor'un gururu ve tutkusu olan soluk gri Seasmoke da oradaydı. Kral Jaehaerys'in ölümünden sonra yaşlı Vermithor'un da binicisi olmadı. Dağların arkalarında ise yaşayan veya ölü hiçbir insanın sahiplenmediği 3 tane vahşi ejderha vardı. Halk onlara Sheepstealer, Grey Ghost ve Cannibal isimlerini vermişti. Silverwing, Vermithor ve Seasmoke'a biniciler bulursak onların dördüne karşı 9 ejderhamız olur. Vahşiler de sahiplenilebilirse 12 ejderhamız olur dedi Prenses Rhaenys. Sonra da savaşı böyle kazanabiliriz diye devam etti. Lord Celtigar ve Staunton ona katıldı. Fatih Aegon ve kız kardeşleri orduların ve şövalyelerin ejderhalara karşı koyamayacağını kanıtlamıştı. Celtigar prensese hemen kral topraklarına uçup şehri kemik ve küllere çevirmesini önerdi. Deniz yılanı şehre hükmetmek istiyoruz, yakmak değil diyerek ona bunun neyi başaracağını sordu. Celtigar ise o noktaya gelmeyecek. Gaspçı ejderhalarıyla bizi karşılamak zorunda kalacak. O zaman da bizim dokuzumuz onların dördüne karşı galip gelecek dedi. Prenses Rhaenyra da peki bu bize neye mal olacak diye sordu. O ejderhalardan üçüne benim oğullarım binecek ve 9'a karşı 4 olmayacak. Öncelikle ejderhaya binebilecek kadar iyileşmem gerekiyor.
Ayrıca Silverwing, Vermithor ve Seasmoke'a kim binecek? Siz mi lordum? 5'e karşı 4 olacak ve onların 4'ünden biri Vhagar. Bu bir avantaj değil diye devam etti. Prens Daemon da eşine katıldı. Ejder katili olmak bir insan için zor olsa da ejderhalar ejderhaları öldürebilir. Valyria'nın tarihini araştıran üstadlar bunu size söyleyebilir. Ejderhalarımızı gaspçınınkiler ile karşı karşıya getirmeyeceğim. Ta ki başka bir seçenek kalmayıncaya kadar. Onları kullanmanın daha iyi yolları var dedi. Prens kendi stratejilerini Siyah Konsey'e sundu. Bu planlara göre öncelikle Rhaenyra için taç giyme töreni yapılması gerekiyordu. Daha sonra da diyarın her yerine gerçek kraliçelerine bağlılıklarını göstermelerini talep eden kuzgunlar gönderilecekti. Prens Daemon ilk başta kelimelerle savaşmalıyız dedi. Büyük hanelerin lordlarının kazananı belirleyeceğinde ısrarcıydı. Sancaktarlar lordlarını takip ederdi. Gaspçı Aegon, Casterly kayasının Lannister'larının desteğini kazanmıştı. Yüksek Bahçe'nin Lord Tyrell'i ise küçük bir çocuktu. Naiplik yapan annesi büyük bir ihtimalle güçlü sancaktarları Hightower hanesini destekleyecekti. Geri kalan lordlar daha hangi tarafı desteklediklerini açıklamamışlardı. Annesi bir Baratheon olan Prenses Rhaenys, Fırtına Burnu bizimle olacak dedi. Ölen Lord Boremund her zaman onun en büyük destekçisi olmuştu. Prens Daemon Vadinin Bakiresinin onları destekleyeceğini umuyordu. Prens, Aegon'un büyük bir ihtimalle Pike'ın desteğini isteyeceğini tahmin etti. Demir Adaların desteğiyle denizde Velaryon hanesine üstünlük kurabilirlerdi. Ama Demir Adalılar değişken insanlardı ve Lord Dalton kan ve savaşı seviyordu. Bu yüzden onları kendi taraflarına çekme olasılığı da mevcuttu. Siyah Konsey savaşa bir etkileri olması için kuzeyin çok uzakta kaldığına karar verdi. Starklar ordu toplayıp güneye inene kadar savaş bitmiş olabilirdi. Bu da geriye sadece Nehir Ovalı Tully hanesinin yönettiği kendi işlerinde geçimsiz nehir lordlarını bırakıyordu. Prens, nehir topraklarında arkadaşlarımız var ama daha renklerini göstermediler. Onların toplanabileceği ve gaspçının saldırılarına dayanabilecek büyük bir kaleye ihtiyacımız var dedi. Sonra da haritadan Harrenhal'u gösterdi. Prens Daemon, kral topraklarını ele geçirebilecek bir güce sahip değiliz. Ama onlar da ejderha kayasını ele geçirebilecek bir güce sahip değil. Aegon daha bir çocuk ve çocuklar kolayca kışkırtılabilir. Belki onu ani bir saldırı yapması için kışkırtabiliriz dedi. Böylece plan netleşti. Prens Daemon Caraxes ile Harrenhal'a saldıracaktı. Prenses iyileşmesi için ejderha kayasında kalacaktı. Velaryon donanması da gırtlağı kapatarak Karasu Körfezi'ne girişi ve çıkışı engelleyecekti. Deniz yılanı donanmanın başında olacaktı ve Prenses Rhaenys bir ejderha saldırısına karşı Melez'le donanmayı koruyacaktı. Hemen Nehirova, Kartal Yuvası, Pike ve Fırtına Burnu'na kuzgunlar gönderilecekti. O sırada prensesin en büyük oğlu Jacaerys konuşmaya başladı. O mesajları biz taşımalıyız. Lordları ikna etmekte ejderhalar kuzgunlardan daha etkili olur dedi. Kardeşi Lucerys neredeyse yetişkiniz diyerek Jace'e katıldı. Sonra da amcamız bize Strong diyor.
Ama lordlar bizi ejderhaların sırtında görürse bunun bir yalan olduğunu anlarlar. Sadece Targaryenler ejderhalara binebilir dedi. Soytarı Mantar deniz yılanının üçünüz de Velaryonsunuz diyerek itiraz ettiğini ama bunları söylerken yüzünde bir gülümseme ve gurur ifadesi olduğunu iddia ediyor. Prens Joffrey de abilerine katılmak istediğini söyledi ama prenses 11 yaşında olduğu için ona izin vermedi. Jacaerys 14 ve Lucerys 13 yaşındaydı. İkisi de oldukça yetenekliydi ve uzun zamandır yaverlik yapıyorlardı. Prenses onlara eğer gidecekseniz elçi olarak gideceksiniz, şövalye olarak değil dedi. Ve ikisi de yedi köşeli yıldız kitabına savaşmayacaklarına dair yemin edene kadar gitmelerini kabul etmedi. Büyük olan Jace'in daha uzun ve daha tehlikeli yola gitmesine karar verildi. Öncelikle Kartal Yuvası'na uçup Vadenin Lady'si ile görüşecekti. Sonra Beyaz Liman'a gidip Lord Manderly'nin desteğini kazanmaya çalışacaktı. En sonunda Lord Stark ile buluşmak için Winterfell'e gidecekti. Luke'un görevi daha kısa ve daha güvenli olacaktı. Sadece Fırtına Burnu'na uçacaktı. Lord Borros Baratheon'un onu sıcak bir şekilde karşılayacağı düşünülüyordu. Ertesi gün acele bir taç giyme töreni yapıldı. Yanında arabulucu Kral Jaehaerys'in tacını getiren Sir Steffon Darklyn'in Ejderha Kayası'na ulaşması kutlanıldı. Otto Hightower, Sir Steffon ve ona eşlik edenleri hain ilan etmişti ve başlarına bir ödül koymuştu. Prens Daemon'un yaşlı kralın tacını eşinin kafasına yerleştirip onu yedi krallığın kraliçesi ilan etmesini 300 kişi izledi. Rhaenyra da en büyük oğlu Jacaerys'i Ejderha Kayası Prensi ve Demir Taht'ın varisi ilan etti. Kraliçenin ilk emri Sir Otto ve Kraliçe Alicent'i hain ilan etmek oldu. Sonra da üvey kardeşlerim ve tatlı kız kardeşim Helena'ya gelince de onlar kötü insanlardan oluşan bir konsey tarafından yoldan çıkarıldılar. Ejderha Kayası'na gelip diz çöktükten sonra af dilerlerse memnuniyetle onların hayatlarını bağışlayıp tekrar kalbimin içine alacağım. Çünkü onlar benim kanım ve akraba katili kadar lanetli bir insan yoktur dedi. Rhaenyra'nın taç giyme töreni ve sözleri Kızılkale'ye ulaştı. Haberleri duyunca öfkelenen 2. Aegon, üvey kardeşi ve amcasının krallığa ihanet ettiğini ve idam edilmelerini istediğini söyledi. Yeşil Konsey'deki soğukkanlı insanlar ise bir görüşme diliyordu. Üstad Orwyle, prenses pozisyonunun umutsuz olduğunu görmeli. Kardeş kardeş ile savaşmamalı. Beni ona gönderin ve bir anlaşmaya varalım dedi. Ama Aegon bunu reddetti. Septon Eustace kralın Üstad Orwylle'ı hainlikle suçlayıp zindana göndermekle tehdit ettiğini söylüyor. Ama Kraliçe Alicent ve Kraliçe Helaena Orwylle'ın teklifini destekleyince genç kral isteksizce bunu kabul etti. Böylece Yüce Üstad Orwyle barış sancağı altında Karasu Körfezi'ne açıldı. Ona kral muhafızlarından Sir Arryk Cargyll, Altın Pelerinlerden Gwayne Hightower, 20 kadar katip ve Septon eşlik etti. Septon Eustace da bunlardan biriydi. Üstad Monk'un kayıtlarında Aegon'un Rhaenyra'ya sunduğu anlaşmanın koşullarının cömert olduğunu söylüyor. Eğer Rhaenyra Aegon'u kral olarak kabul ederse ve demir tahtın önünde diz çökerse, kral ejderha kayasını ona bırakacak ve ondan sonra oğlu Jacaerys Velaryon'a geçmesine izin verecekti. İkinci oğlu Lucerys Velaryon da Driftmark'ın haklı varisi olarak kabul edilecekti. Rhaenyra'nın Prens Daemon'dan oğullarına da Kızılkale'de onurlu pozisyonlar verilecekti. Genç Aegon kralın yaveri, Viserys de sakisi olacaktı. Son olarak da haklı krallarına karşı komplo kurmaya yeltenen lordlar ve şövalyeler için Af çıkacaktı. Rhaenyra bu koşulları sessizce dinledi. Sonra da Üstad Orwyl'a babam Kral Viserys'i hatırlıyor musun diye sordu. Üstad tabii ki majesteleri diyerek cevap verdi. Başında babasının tacı olan Kraliçe Rhaenyra o zaman bize onun varisi olarak kimi seçtiğini söyleyebilirsin dedi. Orwyle sizi seçti majesteleri dedi. Rhaenyra kafasını salladı ve kendi dilinle benim haklı kraliçe olduğumu kabul ediyorsun dedi. Daha sonra da Yüce Üstad'a peki neden gaspçı üvey kardeşime hizmet ediyorsun diye sordu. Üstad Munkun Orwyle'ın Andal kanunlarından ve 101 yılının Yüce Konseyi'nden alıntılar yaparak uzun bir cevap verdiğini söylüyor. Soytarı Mantar ise kekeleyip altına yaptığını söylüyor. Hangisi doğru olursa olsun Rhaenyra aldığı cevaptan memnun değildi. Orwyle'a Yüce Üstad kanunları bilmeli ve ona göre hareket etmeli. Sen Yüce Üstad olmayı hak etmiyorsun. Giydiğin zincire utanç getiriyorsun dedi. Orwyle karşı çıkmaya çalışsa da şövalyeler ona diz çöktürdü. Rhaenyra da boynundaki zinciri aldı. Daha sonra da diyarın ve kanunların gerçek bir hizmetkarı dediği üstadı Gerardis'e verdi. Orwyle ve diğer temsilcileri geri gönderirken Rhaenyra onlara üvey kardeşime şunu söyleyin. Ya tahtımı alacağım ya da kellesini dedi. Danstan uzun yıllar sonra Tartlı Lucian adlı bir ozan Elveda Kardeşim ismini verdiği hüzünlü bir şarkı besteledi. Uzun yıllar boyunca unutulmayan bu şarkı Orwyle'ın gemisi kral topraklarına doğru yola çıkmaya hazırlanırken ikiz şövalyeler Sir Arryk ve Sir Eric'in son görüşmesini anlatır. Şarkıda iki kardeş taraf değiştirmeleri için birbirlerini ikna etmeye çalışır ama başarısız olurlar. En sonunda da birbirlerini sevdiklerini söylerler ve bir sonraki görüşmelerinde düşman olarak karşılaşacaklarını bilerek ayrılırlar. Ejderha Kayası'nda böyle bir görüşmenin gerçekleşmiş olma ihtimali mevcut ama kaynaklar bundan bahsetmiyor. İkinci Aegon hızlı sinirlenen ve yavaş affeden biriydi. Rhaenyra'nın teklifini reddettiğini duyunca öfkelendi. Ona onurlu bir barış teklif ettim ama fahişe yüzüme tükürdü. Yaşanacaklar onun suçu dedi. Sırada ise savaş vardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.